Merhaba arkadaşlar, ben Büşra Şimşek. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elimizde kalan eski yarım mumlarımız vardı. Bunları eritme işlemi yapacağız. Tekrardan yeni mum olarak dönüştüreceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere çalışmamızı tamamladık. Mum eritme işlemini başarılı bir şekilde bitirdik. İşlemimiz yaklaşık 10-15 dakikamızı aldı. Mumlar hemen eriyor ateşte. Benmari usulü eritiyorsunuz. Döktükten sonra 15-20 dakika içerisinde kuruma işlemi gerçekleşiyor.
Görmüş olduğunuz üzere ben hasırla süsledim. Otantik bir görünüm elde ettim. Çok içime sindi bu çalışma. Takipte kalabilirsiniz. Bunun gibi çalışmaların devamını gelmek için beğeni yapabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Takipte kalınız efendim. Hoşçakalın.